Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kanalımızın en sevilen serisi olan gol denemede gol denemeyi hafifleştiriyoruz ve futbolcuların atmış olduğu golleri deniyoruz. Ve olmazsa olmaz <laughs> gol deneme ekibimi <laughs> yanıma çağırıyorum. Valverde, Si ve Kaan'ım hoş geldin.
Hoş geldik. Bugün ne yapacağım ben?
Baba senin klasik müfettişsin artı Duba.
Puan vereceğim ve duracağım.
Arkadaşlar dediğim gibi gol deneme serisini hafifleştiriyoruz. Bu sefer bir futbolcu üzerinden golleri deneyeceğiz. O da Arda Güler olacak. İlk golümüze geçelim ama geçmeden önce bir benle kaleye doğru gelin.
Sen de yazmıyor.
Çünkü bugün kalede ufak bir değişikliğimiz var. Ve bugün kalede hiç beklemediğimiz biri olan Görkem Şengün.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ya artık Türkçeyi söktü.
Arda Güler'in gollerini yiyeceğim. <laughs>
Abi çok zor. Bak ben bir defa sol ayak değilim.
İnşallah atarsınız. Ben yerim bak, sıkıntı yok. Ben yerim de sen atabileceğim mi ondan emin değilim. Atar mısın?
Abi atarım. Sen izlemedin galiba daha önce gol deneme.
Ya, izledim de.
Atar mısın sorusu biraz.
Arda Güler hani.
Neyse abi başlayalım. Yine ama bu olacak gollerde görüşürüz abi.
Bu olacak. Bu trash talk olacak. Görüşürüz.
Evet ilk golümüze başlıyoruz. Hocam Vinicius of pazara, içeri ve Arda tekte Atletico'ya attığı gol. Of armayı öpeceğim ben de. Oğlum düşünsene dünyanın en iyi kulüplerinden birinde oynuyorsun. Türksün, 20 yaşındasın ve vazgeçilmezsin.
Harika bir duygu ya.
Tamam bu video biz öyle hissetmeye çalışacağız. Yani olamayız da tahmin etmeye çalışacağız.
Sen yaştan kaybettin de baş.
Konuş artık. Başlıyorum.
Vini! Aa!
Aa, Arda!
Oh!
Ya Arda nasıl kaçırıyorsun ya?
Ya orada!
Vini! Vini!
Gol!
Aa! O ne lan?
Vallahi helal olsun.
Kendi beklemiyordu lan.
Çok iyi kurtardı lan.
Elime çarptı.
Reis. Oha. İyi, iyiydin. İyi. Oh. Hazırım.
Oha!
Oha. Neler oluyor lan?
Oh Vini ne yaptın lan?
Vini. Ya yeter be.
Aa!
Yeter. Vallahi özgüvenim düştü arkadaşlar. Bir videoyu beğenin, kanala abone olun. Bak bu seriyi çok seviyorsunuz. Deniyoruz. Arda Güler. Bundan sonraki Kenan olur. Bir sonraki futbolcu kim olsa siz yazın. Beğenin. Bak dur bekle. Beğeni abone geldi. Aa 900 bin olduk şimdiden. Hadi geliyor bu gol sizin için. Gel. Arda!
Gol be!
Arda! Arda! Arda!
Gol be!
Vini! Ne oluyor lan bu kim?
Gol gol gol!
La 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 la. Görkem!
Yeah!
Baba sana ne oluyor?
Sevindim, çok sevindim Arda gol attı diye.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ne terledin?
Gol sevincine gelirken yoruldum.
<laughs> Görkem baba gel.
Of çok yoruldum lan.
Kale de seviniyor.
Gol!
Oğlum bir şey diyeceğim.
Tüh be! Ah ya.
Beklediğimden daha zor bir goldü. O top çok sekerek geliyor ya, onu timing zaten tam atamadım.
Evet. Bir de senin ters ayağın.
Bir de benim ters ayağım, bir de biliyorsun malum çatlak.
Evet, ne zaman çatladı bilmiyorum.
Ha bir dakika. Bu video bir şeyimiz var.
Bak işte ya yine geldi ya, yine geldi bana
Gel öne çık bir adım. Ben
Müfettiş mi?
ya.
konuşurken bölmeyin beni.
Müfettiş Bey.
Bu çocuğun 2 gol denemedir bir sakatlığı var. İlki.
Şu anda da var.
Dizi şeydi, gördük.
Bilal'cim şöyle zoomlayabilir miyiz?
Kaan'ın dizine dikiş attırdık.
Küçük bir kaza oldu da.
Şu anda var.
Geçenki video bileğinden dizinden. Abi şu bacakları bir yakın çekim alalım.
Ya. Şimdi bunlar savaşçı.
Bu savaşçı bak. Bugünkü sakatlığın ne?
Halı saha. Bugün de kasık ve bilek de hafif ağrıyor.
Kasık. Yani her beğeni yorum geçmiş. Kaan dur bölme.
Hepsi nasıl oluyor sana anlatayım mı?
Anlat.
Hepsi halı sahada. Savaşçı bir insan olduğum için bileği bırakıyorum, şeyi bırakıyorum.
Abi git gusül mü alıyorsun?
Bırakıyoruz bir şeyleri.
Okuyor mu kendini? Hocaya mı gidiyorsun?
Arkada gülüyor ve bunun sorumlusu da bu adam. Bak gülüyor.
Hayır ben değilim.
Ben bilmem.
Görkem abi de biliyor.
Yine ben değilim. Şahit.
Görkem abi de biliyor.
Ben bir şey bilmiyorum, görmedim.
Yok ben... Bak bir dakika, ben bilmem. Benim anlatmak istediğim bu çocuk duruyor. Savunma oluyor. Sağ olsun duba oluyor ama niye?
Teşekkürler Duba.
Evet.
Oğlum bu çocuğun bir sakatlığı var.
Heh.
Bunu belirt ya, biz seni bir şey yapmıyoruz.
Evet. Benim sakatlığım. Zorla oynatılmıyorum ben. Benim bir sakatlığım var arkadaşlar.
Heh. Yani geçmiş olsun Kaan, dileklerinizi bekliyoruz.
Heh.
Instagram hesaplarımızda çıktı.
Yes be.
Yes be!
Geçmiş olsun Kaan.
Yes. İyi ki Dubai'yim be, takipçi gel.
Diğer gole geçelim. Evet, ilk golü başarıyla gerçekleştirdik demek isterim o müfettiş bey. Gerçekleştirdim mi?
Gerçekleştirdin.
Zaten ona bir şey demene gerek yok.
Sen bekle, sen bekle.
Ama bu golle o da deneyecek.
Ha, işte o yüzden beklesin o.
Şimdiki golümüz çok iyi gol.
<laughs>
Arda Güler bu sefer ters ayağıyla atıyor Celta Vigo'ya. Solu düzeltip sağıyla abi şu yakın köşe mi oluyor?
Güzel.
Yakın köşeye.
Evet yakın köşe.
Oğlum çok iyi atmış bu arada.
Çok iyi vuruyor ya.
Bu geçen sezonun golü.
Evet.
Bayağı iyi. Görkem'i avlayacağız. Hazır mısın? Bir ben deneyeceğim.
Tamam.
Sonra ben atamam büyük ihtimal. Sonra sen.
Hazırım ben de. Haydi beyler geçelim.
Tamam, okey. Hadi abim. Sana ufak çat. Heh.
Duba yine bu değil mi?
Ben Duba değilim, müfettişim.
Rakip takımla aynı renk forması. Dikkat ettin mi maçta?
Abi hiç dikkat etmedim mi?
Aynı mı?
Şu kombinleri bir çek ya.
Ben de fark etmedim.
Ne bu? 2017-18 Real Madrid ısınma mı?
Havada.
<laughs> Hadi başlayalım. Hazırım.
Sametçim ona göre yap. Puanlar benden.
Tamam abi. Gel hocam. Arda.
Evet Arda. Arda Güler.
Aa!
Ulan be. İyi vurdu bence.
Nasıl kaçar bu ya?
Müfettiş çatal.
Of var ya, 2 puan veririm.
Ama gole yakın değil. Gol böyle değil ki. Çatal ne? Çatal ne? Çatala puan mı vereceğim?
Haklısın, gol değil. Haklısın, gol ya.
Bir sonraki videoda saçımı şey yapıyorum. Likapa rengi yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Mor.
Bu arada bu saç rengine ben bayıldım. Sarıdan çok daha böyle niş olmuşsun böyle 2017-18 Rayman gibi.
Değil mi? Evet.
Güzel, güzel olmuş.
Ya örnek var ya harbi.
Harbi güzel olmuş lan.
Vallahi güzel yok. Ben beğendim ya rengi. Çok beğendim.
Oğlum harbi şey.
Tam yerinde bir örnek oldu.
Çok tatlı olmuş yani.
Evet.
Görkem Baba oley!
Oo!
Oo! Görkem Baba oley!
Görkem abi.
Görkem Baba oley!
Baksana.
Gol yesin diye böyle bir şey yaptım abi. Buraya koy.
Böyle bir şey yok ya.
Hazırım. Fenayım. Kap kap kap.
Aha. Ne oluyor lan?
Allah!
Ay!
Ay yakındı.
Oğlum o çalımlar ne? Otomatik oldu.
Sen nereye gittin lan?
Özür dilerim.
İnanılmaz kaybettim.
Arda.
Evet iyi çekti.
Allah!
Arda!
Oy.
Ah be. Oğlum çok yakın vurmaya başladı ha.
Oğlum iyi iyi iyi.
Çok yakın vuruyorsun.
Müfettiş.
Dikkat et.
Sen sakin ol, ben sana puan vereceğim.
Tamam.
Sakin ol sen. Hadi.
Ya ben böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum bunlar her seferinde anlaşıyor.
Sen sadece şut çek hadi.
Bana doğru bir puan vermiyorlar. Sonra videolarda diyorlar ki Rıdvan Hoca şut çekemiyor.
Hayatım. Hayır estağfurullah, öyle bir şey demiyorlar. Bunun şeyi. Sen rahat olsana, ben halledeceğim şimdi.
Bence müfettiş benim olmam lazım.
Hayır. İrfan Can oyundan çıkıyor.
Gördün mü vuruşu? <laughs>
<laughs> İrfan abi seni çok seviyorum.
Evet. Uf.
Aa!
Oğlum top ne güzel süzüldü havada lan.
Evet.
Son iki deneme.
Çok.
Sonra sen.
Hepsini adam toparlıyor ya.
Formayı ne zaman vereceğim bana?
Bu formayı Arda'yı imzalatmayı düşünüyorum.
Ben bunu çok... Arda'ya mı imza atacaksın?
Ha, inşallah.
İnşallah. Bir dahaki şeyde telefonu yere koyuyorsun ya. Basıp çekiyorsun ya.
Aa, oğlum Kenan. Aa, Arda'yla.
Arda Güler bir dahakine geliyor.
Niye olmasın abi, olabilir.
Olur. Yakında Ronaldo çıkacak.
<laughs> Kanka Ronaldo.
<laughs> Yorumu beğendin mi?
O akımda en çok Neymar'la yapmak isterdim. Ve Arda Güler'le.
Ama sen değişik bir Neymar fanısın ya.
Çok küçük, hatırlarsın sen.
Ekran görüntüsü
Benim dur.
Aa sen.
bile Neymar ya sürekli.
2017 benim telefonumda NJR Samet diye kayıtlıydı. <laughs> Yemin ederim bu da beni ne diye kayıttı biliyor musun?
Geçen.
CR7 Kaan. <laughs>
Samet.
Aa! Aa! Aa!
Oğlum harika gol ya.
Oh yes! 2 gol! 2 puan.
Harika gol. Ne?
2 puan verdim.
Oğlum ne gol attın
Aynısı değil.
Gole bak gole.
lan?
Aynısı değil ki, biz golü deniyoruz.
Abi bu tartışılacak bir şey değil.
Golü deniyoruz, golü.
Bak dur, dur.
90 atmıyor ki.
Dur, dur sakin. Bak şimdi dediğim yap. Şimdi dur. O gol neydi oğlum?
Çok iyi goldü.
Çatala.
Harika bir gol ama puan verme.
O yüzden dedim.
Tamam puan ver, sen orayı dinleme.
Niye?
Şimdi sen dene.
Ha?
Sen dene ama denemeden önce bir kaleye gidelim.
Git kaleye git. Nereye gidiyorsan git. Bütün haksızlıkları bana yapıyorlar. Sonra
Vay nereden geldin buralara?
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Yerim ben bunu.
Ayıp değil mi oğlum?
Abi ama ayağım deli ısındı.
gözüküyor mu bura?
Helal lan sana. Palyaço gibi adamsın ha.
Of. Of. Of.
Aynısı.
Aa!
Aynısı 100 puan.
Aynısı ama 1
Abi.
100 puan. Ya yürü
puan veriyorum.
Dur puanlamayı yaparız.
git ya.
Oğlum aynısı neden aynısı oluyorsa o soldaki düzeltmeyi bile yaptın lan.
Aynı. Evet.
Bir de bir şey diyeceğim gerçekten.
Evet güzeldi. Hakkını yemeyeceğim.
Yani nasıl kanıtlayacağız ama ikinci deneme.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bütün kayıtları koyun videoya.
Şeffaf değil mi oğlum kanal?
Benim bütün kayıtlarımı koyun.
Abi. Görkem Bey alabilir miyiz seni buraya?
Golün aynısı olması önemli.
Oğlum ben atlı golü bilmiyorum ki, bana hissetmiyorum.
Bu işte benim attığım.
Evet.
Benim attığım.
Bilmiyor abi adam.
Ben yediğim golü düşünüyorum.
Adam çok sağ, çok sağ ol.
Samet'in atı daha güzeldi.
Baba benim attığım aynısı.
Tamam.
Tamam ben golü bilmiyorum.
Şimdi bu durumu bir müfettiş, bu gol denemelerde müfettiş Kaan.
Lütfen adaletli ol.
Müfettiş ve yorumlara bırakalım.
Müfettiş misin?
O olmasa bile burası halk.
Hayırlı olsun, ne zaman başladın işe?
Halk adaletten yana.
Abi geçen hafta başladım.
Gayet iyi, çok
Halka konuşabilir miyim?
Eyvallah.
Bir dakika halka konuşacak.
doğru birisi.
Halka, ulusa sesleniş yapacağım.
Öne, bir adım öne çık.
Lütfen adaletli yorum yapın. Gol deneme yapıyoruz. Daha iyi olması önemli değil, aynısı olması önemli.
Niye heceliyorsun oğlum sen Benfero musun?
Evet.
Evet müfettiş bey.
Kat lan ara.
3C sınıfında Rıdvan Özdemir konuşmasını yaptım.
Evet müfettiş bey.
Puanlama mı yapıyoruz şimdi?
Bu golü bir puanla yani.
Golü puanlayayım. İkinize de birer puan. Aynı eşit abi. Puan puandır ama ne bakıyorsunuz öyle?
Ya.
İstediğin puan.
Tamam abi ben şey yaparım.
Bak adam memnun. Niye bu kadar memnuniyetsizsin abi?
Ben değil. Neden biliyor musun? Çünkü ben gole en yakın olan golü attım.
Bu da haklı.
Kaç puan vereyim?
Anladın mı?
4 puan mı vereyim sana? Ne istiyorsun?
Biz gol deneme yapıyoruz. 90 atmaya çalışmıyoruz.
Tamam abi ikinize puan verdim, sen de attın.
Bu arada benim Kaliforniya ehliyetime nasıl el koyuyorsunuz?
<laughs>
Peki Kaliforniya ehliyeti nasıl el koyuyorsun onu anlamadım ben.
Ya memur bey.
Sen olay yaşarken orada mıydın?
<laughs>
<laughs>
Evet şakalar spamlanıyor. Arkadaşlar 3. gole geçelim. 3. golümüz gerçekten zorlayacak çünkü sol ayak, bizim sol ayak biliyorsunuz yok. Abi Getafe'ye.
Bu pozisyon öncesi kornerden geldi top değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Çok iyi.
Bilmiyorum da. Oğlum nasıl atacağız bunu?
İnşallah atarız.
Ardacığım.
Yani benlik bir şey yok. GML inşallah atarsınız.
Hazırım ben.
Evet. Aha. Sen nereye git? Kalenin altı pasın içinden vurdu.
Hayatımda daha kötü bir deneme görmedim.
İnanılmaz bir şut yani.
Hadi gel. Arda. Arda.
Aha!
Oo, çok yakındı. Çok yakındı.
Sessiz bağıracağım. Oğlum ya. Sol ayak bir de ya.
Ben vallahi çok yakın. Evet. Oldu.
Of.
Bağır bağır.
Çok yakındı.
Bağır.
Var bir şeyler gelişmiş son videodan sonra.
Evet evet. Evet oldu. Aha. Oy. Of be.
Ay!
Görkem be.
Ay Görkem ya.
Bir direk oldu. Bir direğin dibinden gitti. Bir tane kaleci kurtardı. Şimdi olacak.
Olacak bir dakika, bir sessizlik.
Bütün olur.
Müzikleri, her şey, efektleri keselim. Bir sessizlik pat. Arkadaşlar bu sesi duyuyorsanız sahamızın kenarında, stadyumumuzun kenarında fena bir çalışma var. Özür diliyorum. Aynen Kuti, bravo. Tüm çalışan abilerimize saygılar ama ben özür diliyorum adınıza eğer ses geliyorsa. Son. Son deneme hoca harbiden.
Seninle bir anlaşma yapalım mı?
Tamam yapalım.
Bu golü at, sana sağlam puan veririm. Senin çünkü sol ayağını beğenmiyorum.
Ya kanki puan muan dinleme sen geç ya harbiden ya.
Ya ne puanı harbiden ya. Top verin. Ben hazırım. Başlayayım mı?
Evet.
Haydi.
Sol ayak. Çok iyi bir çalım. Rıdvan. <laughs> Ağır çekim burada.
Top çok ağır ya.
İnanılmaz.
Topa vuruşum 5 saniye sürdü.
Ama çok zor bir gol. Çok zor bir gol.
Evet.
Hadi geliyor.
Tekrarlıyoruz. Oo çok iyi çalım. Rıdvan.
Oo.
Gol.
Minyatür kale.
Gol. 2 direk.
Çalım çok iyi de şutta biraz sıkıntı var Valverde Bey.
Haydi.
Oo! Rıdvan. <laughs> Abi ne çirkin güldüm. Bu nasıl bir şut?
Ya oğlum ya.
Aynen Rıdvan tekte atar kardeşim.
Aynen kardeşim ya. Çok sert oğlum bunlar.
Top da beğendiremiyoruz ki.
Ha bu iyi. Topları kim şişirdi, Kaan mı?
Evet.
<laughs> Daha
Oo! Sıfır efor.
gelmeden çalınmadı.
Ya Görkem biliyorsun atlayacağın yeri. Dur şurada ya. Nasıl atalım oğlum buna? Aha kaleden bile destek geliyor artık.
Haydi.
Oo! <laughs>
Aa iyi vurdum lan.
Ya bıraksana bir.
Abi.
Ben bir tane sol ayağımda sıkıntı yok, deneyeyim mi ya?
<laughs> Bence denesin.
Dene lan.
Bir tane deneyeyim mi? Çok
Ben top top.
Duba atarsam valla vurur.
gerilmeden şöyle vuracağım.
Arkadaşlar son iki deneme Rıdvan Hoca'nın performansından sonra. Bir senin, bir benim Allah'ım.
Oo, sese bak. Vallahi kulağım gitti lan.
Galatasaray Liverpool start maç vlogu sesi. Aa, hadi.
Çok gerilmeden vuracağım bu arada sağ bacağımdan dolayı.
Aa, bilmiyorum bak, harbi bir denemem var. Benim de bir denemem var.
Tamam hadi.
Of. Vur. Oy. Sakat olmana rağmen çok iyiydi.
Evet.
Helal olsun.
İşte çok gerilmeden vurdum ama olsun.
Bravo.
Hadi.
Terse vurdu.
Uno, one, tres.
Terse vurdu.
Hala. Abi budur ya. Olmuyor kanka.
Şaşırtma yap. Helal olsun.
Kale ezberlemiş. Gidiyor sağa sola. Bilerek oraya vurdum. Ben sayarım.
Arda Güler'in Kayseri golüne benzedi.
Sayarım.
<laughs> Fake atıyor ya.
Aynen Kayseri Arda Güler inanılmaz gol ama Getafe'ye attım. Güzel goldü beyler. Müfettiş Bey.
Beğendim, verdim sana.
Verdim mi? Oh tamam bitti.
Evet. Puanı hak etti ya.
Bu adama ne verdin? Bu adama ne verdin? Bir hareket var. Bu adama ne verdin?
Hadi onu yap.
Dördüncü gole geç. <laughs> Evet dördüncü golde Görkem hoş geldin. Sen de izle. Abi sen farklı bir şey yapıyoruz. Arda gibi pas atıyorum. Mücadelenizi izliyoruz. <laughs> Ben içeri koşuyorum akıllıca. Yok kaleci gerisini görmesin.
Evet.
Ne anladım ben burada? Beni niye çağırdınız?
Yok abi gel Kaan gel.
Yeter. Yeter sana bu kadar.
Al görüşeceğim.
Ah, burnum akıyor.
Ne oldu lan sana?
Müfettiş düşme.
<laughs>
Kanka ayağımın içine koyacağım. FIFA'daki gibi. Zugobela gibi. Zugo'ya selamlar.
Sağ kontrol, sol mu vuruyor?
Orayı ben hallederim ya Rıdvan'cığım.
Ay aynısı olsun dedim.
Sen mücadeleni et. Senin ne bu mükemmelliyetçilik ya. Helal olsun. Ben seni düşünüyorum.
Evet.
Kızma. Tamam. Siz yine mücadele edeceksiniz. <laughs> Hadi başlayalım.
Oy!
Mbappe. Mbappe.
Bacağım.
Hey. Ben malım. Ben bir malım. Ben malım.
İlk kontrolün çok kötüydü.
Evet.
İlk kontrolüm kötü. Ayağımın dışıyla vurmam gerekiyor. Adama yakıyor. Ben malım ya. Çok özür dilerim.
İnanılmaz kaybettim.
Arda, Mbappe. Çok iyi. Çok iyi mücadele. Mbappe. Mbappe.
Yeah!
Yes! Ula!
Aferin lan.
Zıgovela!
Ay, elim boşta kaldı.
Zıgovela! Oğlum bir şey değil mi? En basit görünen ama en zor gollerden biri bu.
Beyler bir şey değil mi? Biz bir malız ya.
Bizim güncel kondisyon ya.
Ben iyiyim.
İyisin, iyisin, iyisin.
Ben oraya kadar dayanıyorum, oradan sonra böyleyim bak. Bacak gidiyor.
Görkemciğim bu gol seni çok göremedik.
Benlik hiç büyük olay yok bu arada.
<laughs> Sadece kareye doldur yeter.
<laughs> Aynen sadece Duba bu videoda dolu.
İki... <laughs> Oğlum ne diyorsun ya?
Oo, iki duba oldu abi, ne yapıyorsun?
Ya hayır.
İyi.
Duba burada.
Neyse. Müfettiş Bey.
Okey, okeyliyorum.
Sen deneme. Denemek ister misin?
Denemek ister misin?
Yok gerek.
Dene.
Bence de şey zor.
Deneyeceğim.
Tamam.
Hadi dene.
Tamam deneyeceğim.
Oğlum ben mücadele edeceğim ya.
Biz koşuyoruz zaten, dene abi.
Hadi koş. Gönder lan.
Devam.
Çıkıyor da.
Uf.
Lan çok yakındı be.
İyiydi, iyiydi, iyiydi. Oğlum baktım sağ bitmiş lan, dışarı gidiyordum, son anda çevirdim. Arkadaşlar bu golümüz de okey. Videomuzun son golüne geçelim. Ama geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve videomuzun son golü artık biraz daha keyifli gol. Takım golü. Orta geliyor Kaan'dan sana, sen çeviriyorsun.
Uf.
Tam abi bir söz vardır.
Evet.
Gol goldür. Tam o gol.
Kesinlikle.
Pat bitireceğim. Doğru yerde bulunuyor.
Öyle.
Aynısını ben de yapacağım. Hadi bu gol bir takımız ya. Hadi müfettiş sen de bizdensin.
Aynen öyle.
Hadi ya. Öpüşelim mi şöyle üçlü? Bu gol soyadımın hakkını vereceğim. Koca başımla vuracağım. Hadi takım.
Haydi.
Vur! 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 Buramla vurdum lan. Özür dilerim. Güzel. Güzel bir başlangıç.
Haydi Kocabaş.
Oha!
Oo.
Bambaşka teknik. Bravo.
Kafam acıdı. Bak topla buluştum yere bak.
Abi niye bu golü bu kadar deniyoruz? Hadi ya. Güzel güzel takım. Pozitif pozitif.
Haydi haydi.
C C C.
Valverde.
Vur! Gol! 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 İşte bu be! İşte bu!
Bravo. Tamam.
Gol!
<laughs>
Yeah.
Gol! Oldu bu! Oğlum harbi oldu lan.
Güzel güzel.
Güzel oldu.
Oo!
Ben de kutluyorum gol be.
Gol be!
Bravo.
Abi öncelikle geldiğin için çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ne demek?
Evet, teşekkürler.
Adamsın.
Davetiniz için ben teşekkür ederim.
Severek takip ediyoruz yediğin goller videosunu özellikle. Keyifli oluyor abi.
Bugün daha güzel goller yedim.
Onu her kaleci yapamaz yani, yediği golleri cidden paylaşmaz. Sen böyle bir şey yapıyorsun.
Ben de niye paylaşıyorum onu da bilmiyorum.
Görkem'in Instagram hesabı çıktı, eğer bilmeyen varsa kesinlikle baksın.
Neyse.
Bizim çocuklarınki de çıktı, benimki de çıktı. Yani sevilen bir seriyi biraz değiştirdik. Tek bir oyuncu üzerine gittik. Biraz da şey böyle takipleştiğim, tanıdığım futbolculara öncelik vereceğim.
Aa. <laughs>
<laughs> İleride bir yan yana çekim olursa.
Arda Güler benim doğum günümü kutlayabilir miyim size?
<laughs> Yok abi lütfen.
Sonraki video Kenan Yıldız belli oldu.
Evet bu arada.
<laughs>
<laughs> İkinci videoda hangi futbolcunun golünü deneyelim kesinlikle yorumlarda belirtin. Ve bu ekiple daha çok gol deneme videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten yine çekerken aşırı keyif aldım. Videoyu çekerken <laughs> aşırı keyif aldım. Sonraki videolarda görüşmek